Merhaba arkadaşlar, Gülün Ev Hayatı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. <laughs> Aç aç ben yapayım dedim.
Evet, selamun aleyküm değerli takipçilerim. Mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün vallahi bir şey yapmayacaktım. Biz bugün şeye gittik Nazik'le.
Çıtlık.
Çıtlık toplamaya. Topladık geldik, yorulduk da. İlle canı şey istemiş. Un kurabiyesi. on gündür un kurabiyesi böyle kırmadım bunu.
Evet.
Çıtığımızı temizlemedik. Onu bir kenara bıraktım. Önce şu un kurabiyemi yoğurup.
Annemin çalıştığı pastanelerde de sürekli yapılan bir tarif. Pastane usulü yani. Oradakini hiç aratmıyor gerçekten. Mutlaka deneyin. Hemen tarifimize geçelim isterseniz.
Orada, aynen oradaki tarifimiz zaten aynısı. Malzemelerimiz de çok basit malzemeler, evde olanlardan. Ee, ben tereyağı kullanacağım arkadaşlar. Paket yağı da kullanabilirsiniz. Şöyle iki yüz, iki yüz elli gram tereyağımız var.
Margarin de kullanabilirsiniz.
Şöyle bir çay bardağı sıvı yağımız var. Dediğim gibi tereyağım da fazla erimiş değil. Siz yoğururken oda sıcaklığında bekletmiş olun ki daha güzel yoğrulsun.
Valla şu an tereyağı diyeceksiniz abla kim alıyor o kadarını da. Margarin de sağlıklı bulmuyor kimse.
Hem sağlıklı bulmuyorum. Bana annem vallahi tereyağında fazla bir şey önemli. Onlar bile çok yükselmiş fiyatları.
Evet.
Bugün de markete gittik sıvı yağ almak için. Sıvı yağım çok azdı. Daha doğrusu çıttan gelirken uğradık arkadaşlar. Allah'ım marketlerde yağ kalmamış.
Evet.
Hepsini almışlar.
Biz çok stok yapmıyoruz. Genelde tükettikçe alıyoruz aylık olarak. Yani bir tane beş litre bize bir ay bazen gidiyor bazen gitmiyor.
İşte bittikçe alıyor. Böyle azaldıkça.
Aynen, stoğa da karşıyız. <laughs>
Aynen ya, bugün üzüldüm valla. Marketlerin hepsi yok çekti. Şöyle bir su bardağı nişastamız var. Mısır nişastası. Şöyle bir su bardağı pudra şekerimiz var.
Bir paket vanilyamız var.
Bunun altı iyi dökülmemiş. Şöyle. Bir paket vanilyamız var. Dediğim gibi malzemelerimiz çok az.
Her evde bulunacak malzemelerden güzel bir tarif.
Unumuzu katmadan şöyle güzelce bir yoğuralım.
Unumuz da dört su bardağı kadar.
Pudra şekerimiz, nişastamız birbirine karışsın tereyağımızla. Ondan sonra unumuzu yavaş yavaş ilave ederek.
Yoruldun mu?
Yoruldum da.
Annemi görseniz çıtlık toplarken. <laughs>
Ama güzel buldum. Yeşil yeşil.
Çok hızlı topluyorlar. Valla ben de toplayacaktım ama toplayamadım. Babamla ikisi topladı.
Nazi bir daha götürmeyeceğim zaten.
<laughs>
Toplayacağım diye geldi bize hiç toplamadı.
Oturdum yanlarında.
Benim çamur olur. Ondan sonra bura çamurlu. Hiçbir şey vermedi.
Benim ellerim böyle şey oluyor. Çamur olunca pütür pütür oluyor ya. İçim çok kötü oluyor.
Hadi. Yıkayınca hiçbir şey kalmadı, kalktı. Şimdi unumuzu da yavaş yavaş ilave edelim. Arkadaşlar bu pastanede yapıp da sattığımız kurabiyenin aynısı.
Ama ununuz değişebilir miktarı.
Tabii.
Kıvamını göstereceğiz zaten en son o kıvama kadar unu ilave edebilirsiniz. Az ya da çok. Undan una değişir, söyleyelim.
Benim bu un mesela şey, e, hatap mıydı?
Hatap.
Hatap teksini unu kalmamıştı. Ben bu unu aldım. Bu un çok farklı. Toz gibi aynı.
İnce. Bu da güzel. Ben tadını beğendim.
Şey güzel. Markalı çünkü. Benim öbür aldığım bundan biraz daha pahalı bu ama ben neyse bilmiyorum. Şey,
Teksinin dört kilosunu elli liraya alıyoruz. Bunun dört kilosu elli beş liraydı galiba.
aynen elli beş aldım en son. Teksin kırk beşe düştüğü de şu an çıktı mı bilmiyorum. dört kilosu kırk beş liraydı en son aldığımda.
Çıkmıştır bu.
Ondan sonra bir gittim markete işte bulamadım. Bunu aldık bağlı. Bu da zaten az.
Bağlı.
dört kilo. Bağlım diyeyim. Böyle diyorum. Nazım öğrenim. Ha.
Arkadaşlar tükettiğiniz un miktarını yazar mısınız bir ayda? Çok merak ediyorum gerçekten.
Onu bana şey yazmış. Raziye Kocabaş. Gül abla işte abla demedi yalan söylüyorum. Gül Hanım şeyi un bir ayda yok. Bir torbanı kaç günde bitiriyor diye. Ne kadar sürüyor diye.
Evet.
Ama ben hiç bir torba kullanmadığım için hiç bilmiyorum. dört kilo dört kilo alıyorum. Hiç öyle miktarında saymadım ayda.
Ama siz normalde evde ne kadar kullanıyorsunuz mesela? Yani bir bence dört kilo falan kullanıyorlardır bir ayda anne.
Şey ya tabii dört ancadır. Çünkü biz günlük video çektiğimiz için daha çok un tüketiyoruz. Biz önceden bu kadar dök tüketmiyorduk mesela.
Evet.
Önceden de şey çok yapıyorduk arkadaşlar, gözlemeyi. Kirada oturduğumuz evimiz müstakildi. Ee, arkaya ben eşim işten geleceği zaman yakıyordum. İçi hazırlıyordum işte semaver yakıyordum. Çok güzel oluyordu.
Evet.
Orada şey vardı, yer soframız vardı. Oturuyorduk bahçede.
Kıvam yavaş yavaş geliyor.
Ben dört su bardağı un koydum buraya arkadaşlar ama ne kadar gittiğini yazacağım size içine.
Çok basit, pratik. Çok lezzetli. Çayın yanında ağızda dağılıyor.
Kıyır kıyır.
Aynen öyle.
Yeterli yoğurmamız. Daha fazla yoğurduğumuzda şekil aldıramazdık.
Un o kadar mı koyacaksın?
Hı hı. Şöyle yoğurmamız yeterli. Şuradan bir parça kopartalım.
Daha pişmeden bile kıyır kıyır bakın.
İşte. Şimdi bunu şu şey zor olacak. Demek ki abla bizimki açıldı diye bunu yavaş yavaş, bunu püf noktası arkadaşlar. Hatta biz dükkanda yaparken ortası açılıyordu. Tekrardan bozup yeniden yapıyorduk. Un kurabiyesinin özelliği de bu.
Biraz hassas hamuru.
Evet.
Tepsini buraya getireyim mi?
Ha, dur bir şey yapayım da. Şu şekilde yapacak. Şimdi şöyle çatalımızı kesmeden önce arkadaşlar Üzerinden gezdirelim. Hatta şöyle gezdirelim. Çünkü çok basmadı. Fazla bastırmadan şöyle kenarlarını alalım. Hamur kesme aparatımızla da şu şekilde verelim.
Hmm, çok güzel oldu. Minik minik çünkü bunlar şişecek daha.
Tabii canım.
Biraz da küçük yaptın sanki.
Yok yok.
Lokmalık gibi oldu.
Olsun. Böyle iyi olur. Kibar kibar olur. <laughs> Dediğim gibi bu kıyır kıyır olacak. O yüzden şöyle yuvarlamadan önce şöyle bir tane daha göstereyim. Şöyle elinizle sıkın. Yağlı bir hamur olduğu için arkadaşlar. Bak görüyorsun arası açılıyor. Tekrardan şöyle. Tabii insan uğraştırıyor ama lezzetli güzel bir kurabiyemiz oluyor. Yavaş yavaş ondan sonra
Çok güzel çektim ha şurayı şöyle. Lokum gibi duruyor yani.
aynı hazır gibi oluyor biliyor musun? Ben bunu çok seviyordum.
Evet.
O yüzden marketten çok alıyordum un kurabiyesini.
Evet. Ta ki öğrenene kadar.
Aynen. Sonra iş, iş yerine başladıktan sonra işte bunu orada yaptık.
Öğrendikten sonra
Şeyde patronumuzdan böyle öğle yemeklerinde yemekten sonra şey alıyorduk çay yanında kurabiye. Herkes canı istediğinden alıyordu. Ben de en çok un kurabiyesini alıp yiyordum orada.
hı,
<laughs> Seviyordum yani.
ağızda dağılıyor ya.
Hı hı. Kenarlar zaten şey olmuyor arkadaşlar. Düzgün olmadığı için hemen onu alıyor. Bunlar biraz şişik oldu sanırım. Benim, benim gibi oldular bunlar. <laughs> Değil mi?
Evet.
Öbürleri ince oldu. Bunda kabartma tozu e, yok arkadaşlar. Eğer şeyi sorarsanız sadece vanilya kattım. Bir paket. Kabartma tozu katılmıyor bu kurabiyeye. Ben bunu bir tane daha atmıştım. Önceden ta ilk takipçilerim çok azken. Onda da bayağı bir şey gelmişti. E, yorum gelmişti. Şey yok mu abla diye. Kabartma tozu. Kabartma tozu yok bunda.
Zaten yeterince kabardığını göreceksiniz.
Güzel oluyor yani. Tekrardan toplayacağım çünkü bozuldu. Ha şöyle elimizle bir sıkıştıralım, ondan sonra açalım.
Ben biraz tekercan ayıtladım. Annem de vallahi bitirmiş ben gelene kadar.
Şöyle bir çizgi atalım. Sonra bu düz olduğu için çatalımızın ters tarafı işte tırtıklı tırtıklı yapalım. Gerçek hazır kurabiyeleri anımsatsın.
Çok güzel olmuş şekli de ya. Annemin bu düzen şeyine hayranım gerçekten.
Ben çok seviyorum böyle şeyli yapmayı da. Leyla bile çok seviyordu benim yapışlarımı, biliyor musun? Hep şey yapıyordum, böyle düzenli yapıyordum.
Tam
Uğraşıyordum. Uğraşmayı seviyorum yani <laughs> hamuruna oynarken.
tam bir tepsi oldu.
Hı hı, tam bir tepsi. Artarsa biraz sıkıştırır. Şöyle. Şu kısımlar biraz seyrek olmuş.
Annem biraz sıkıştırsın. Ben de size tekercanı göstereyim. Böyle bunlar ayıtlanmamış. Şurada poşetimin içinde de var. Bunlar da ayıtlanacak. Gördüğün gibi yemyeşil. Bunları da ayıtladım ben. Bunlar şimdi güzelce yıkanacak. Merzifon'da bunun yemeğini yapıyorlar. Pişiriyorlar. Ee, acı çıtlık da topladılar ama bir poşet sadece böyle. Aralarda birazcık bir şeyler toplamış yine annem. Acı çıtlıklardan. Evet, bitirmiş. Şimdi fırına göndereceğiz. Kaç derece anneciğim?
yüz seksen derecede fansız ayarda pişireceğim bunu.
Evet. Fansız ayarda pişirecekmiş, duydunuz.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz pişti. Hemen şöyle bir tanesini açıp göstermek için, içi çok güzel pişmiş gördüğünüz gibi.
Biraz da ez istersen kıyırlığını gösterelim.
Evet, şurada da ezebilirik. Çatal da yok ama elimde. Şöyle gayet güzel oldu.
Bizlere afiyet olsun. Yapacaklara kolay gelsin.
Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.